Abdullah bin Mugaffel var. İmam Tirmizi rivayet ediyor bu hadisi. Abdullah bin Mugaffel. Bu insanın hayatını bir okuyun inşallah kısaca. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kaç? kırk yedi tane falan hadis rivayeti var yani bu arada. İmam Tirmizi'de anlatılıyor bu. Diyor ki bir bedevi geldi. Peygamber Aleyhisselam'a dedi ki ya Resulallah, ben Allah'a yemin olsun ki sizi çok seviyorum. Peygamber Aleyhisselam dedi ki söylediğin söze dikkat et. O adam aynı şeyi diyor, bir daha tekrar etti. Peygamber Aleyhisselam da ikinci defa söylediğin söze dikkat et dedi. Adam üçüncü defa dedi ki diyor, ya Resulallah vallahi ben seni çok seviyorum. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki ona, bakın iyi dinleyin. Vallahi beni sevene fakirlik selin gelmesinden daha hızlı gelir. Başka bir rivayette musibetler selin gelmesinden daha hızlı gelir. Şimdi buradaki fakirliği hadisçiler şöyle anlamamışlar. Bizim hemen aklımızda uyanan manada anlamamışlar. Yani fakir kalırsın, evin olmaz, araban olmaz, işte beş parası kalır. Bu değil. Mana bu değil. Mana ne? İşte manaya baktığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından başlayalım. Hazreti Ebubekir'le, Ömer'le, Osman'la, Ali'yle, Talha'yla, Zübeyir'le, Ebu Ubeyde bin Cerrah'la, Mus'ab'la devam edip gidelim. Nesibe annemizle, Hazreti Ayşe annemizle radıyallahu anhum ecmaîn. Onların hayatında nasıl bir değişiklik olmuş? La ilahe illallah deyince. Ben bir tane misal vereyim mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem